Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel oyuncusu Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç önceki gün Alaçatı'daki bir blok otelin plajındaydı. Sevgililer arkadaşlarıyla birlikte denize girdi. Sevgilisinin yaptığı espriler Demet Özdemir'i kahkaha boğdu. İkili bir süre yüzdükten sonra localarına geçti. Ben de bu görüntüleri ve bu haberi sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır bu görüntülerden. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.